Ee, kolay gelsin. Merhabalar. Ee, profil fotoğrafına vuruldum. İçeri daldım inşallah. Hayır hayır, İngilizce biliyor mu bilmiyor mu onu söyle yani.
Oğlum benle muhatap olma. Önüne gelen kıza yavşayan bir piçin tekisin yani.
Barzo yine Barzo şakasını yaptı bak, görüyor musun?
Gerizekalı.
Efendim. E ben geleyim o zaman. Adres verin bana, ben bir geleyim bakalım orada kim kime ne yapabiliyor.
Biri gel Berat. Gel gel.
Barzo benimle atlıyor musun?
Ben senindim. Neden atlayayım ki? Artı olarak o çeneni kapat.
Niye ya Barzocuğum? Beraber atlayalım işte, iki dakika ne olmuş yani?
La havle ve la kuvvete illa billah.
Amin. Efendim abi tam anlayamadım duayı. Bana da üfleyi ver de hepimize şey olsun. Abi senden telsiz sesi geldi. Polis misin?
Doğrudur evet kardeşim, polisim.
Ha, Ali abi sen mi polissin?
Aynen.
Öbür Barzo polis değil mi?
Bak o Barzo diyen ağzını.
Ee,
Dört numarayı tanımıyorum.
anladım. Barzo demek de kötü bir şey yok ki abi. Barzo milattan önce e, tamam da milattan önceki dönemde dinozor avlayanlara Barzo deniyordu.
Bak ben de sana bir şey diyeceğim de onda da bir şey olmayacak ama.
Yani çok aslında elit bir durumdu.
Ya bir susar mısın ya? Yeter ya, bu ne ya?
Aşkım. Tamam aşkım. Sustum. Kız arkadaşım, kız arkadaşım susmamı
Ne aşk ya?
E, gerizekalı işte.
istediği için susuyorum.
Bundan ne beklersin ki? Oyunda iki dakikada gördüğü kıza yavşayan piçin teki işte bu.
Doğru söylüyorsun.
Yavşak kanı bozuk bir şerefsiz.
Tamam Baron, tamam.
Bak kanı bozuk birazcık ağır oldu abi. Şerefsiz tamam ama kanı bozuk bir tık dokundu yani.
Ya bir sus ya.
Dokunsun.
Aşkım tamam ya susuyorum, o başladı.
Çok bana gelin.
Geliyorum hayatım.
Geliyorum.
Ne? Ali abi sen de mi gidiyorsun? Ben de geldim. Ben ateş altındayım ama Barzo beni korusana Barzo.
Adam tam nerede? Adam tam nerede?
Allah Allah, senin görevin beni koruman ya.
Allah çıldıracağım.
Beni prenses gibi yaşat.
Ya bu gerizekalıların gerizekalı sürüsü beni niye bulur ki bu oyunda ya?
Abi ben bulmadım ki seni, bana diyorsun.
Şu, zaten bugün ne kadar oyuna girdiysem rahat Japon askeri.
Adam burada.
Bir dakika, silahlar konuşmasın.
Bayılttım onu.
Silahlar konuşmasın ne olursunuz. Bir insanın daha canı yanmasın artık burada. Burada gazı veriyorlar. Herkes birbirine ateş ediyor yani. Onu da anlamış değilim ya.
Bu zaten savaş oyunu, Japon askeri.
Canım biraz susar mısın? Lütfen.
Hayatım susuyorum. Bu Barzo'yu da sustur ama bak. Beni susturuyorsun, onu da sustur.
Ya Barzo ne ya?
O, Niki, Niki nasıl mal?
Mal.
Barzo değil onun iki.
Bildiğin malsın abi.
Nasıl bildiğim malım ya? Düpedüz dümdüz mal mıyım yani? Bunu mu de, ima ediyorsun?
Evet, düpedüz malsın. Andamalsın, gerizekalısın.
Bayağı bildiğin dümdüz gerizekalıyım yani, öyle mi?
Evet.
Sen benim peki Y K S'de kaç puan yaptığımı haberin var mı senin, kaç bine girdiğimden?
Oğlum Y K S'den kaç puan yaparsan yap adam olamazsın amına koyayım.
Adamlar bastı.
Oldum işte.
Y K S'deki sıralamamı da söyleyeyim istersen kanka.
Aynen başını olmuş. Başını olmuşsun aynen, birini baydın.
Y K S'deki sıralamam da yedi yüz otuz dört bininci oldum ben Y K S'de amına koyayım.
Aynen çok büyük bir başarım var.
Aynen.
Berk gelecek misin artık?
Aşkım ben kaçıyorum, burada çok fazla savaşıyorlar. Aman maazallah bir yerime ateş gelecek, kurşun gelecek. iki saat onunla uğraşmayalım ondan sonra. Doktor doktor. <laughs> Tövbeler olsun. Barzomik. Benim silah sıkmıyor ki. Benim tutukluk yaptı galiba.
Ah seni bir sikseler şimdi.
Önümde büyük bir çatışma var ya. Ateş etme tuşu hangisi?
Ali git Ali'yi kurtar git. Ali'yi kurtar.
Ali abim nerede? Ali abimi kurtarayım hemen. Ama atış altında ya. Ah be, Ali abimi öldürdüler ya. Barzo da öldü mü?
Annen la havle ve la kuvvete illa billah billah.
Bir dakika dur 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 dur. Ali abimi unutmayalım. Allah'ım öldüm ya Rabbim. Öldüm, kalbimden omzumdan vuruldum. Aa. Poligona gideceğim zaten.
Geri zekalı ya.
Efendim, efendim abi. Ne oldu ki abi öyle gerizekalı diyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Barzo'ya ben bir şey sormak istiyorum. Yüksek müsaadenizle. Barzo'cum iki kelime İngilizce biliyor.
Adım Kaan.
Kaan abi.
Adım Kaan.
Tamam. Yaş kaç abi?
Adım Kaan. Kardeşim sen benimle muhatap olma Allah için ya. Zaten sana kuruldum.
Berk bir şey diyeceğim. Ee, çocukla muhatap olma yani burada ben varım. Ee, boş ver bence de.
Aşkım senle zaten yani ben zaten Muğla'ya taşıma kararı.
Aşkım deyip durma sıçacağım şimdi ağzına.
Ama ev baktım hayatım, ev baktım.
Yavşak herif.
Marmaris'ten iki artı bir ev baktım.
Nisa,
Yuvamız, yuvamız olacak orası.
Efendim.
e, emülatöre karşı emülatörlere karşı zor oluyor ya. Normal yani emülatör olmasa.
Beni atsın mı demek istiyorsun Ali abi? Beni mi atsın yani burada? Emülatör benim. Beni atsın demek istiyorsun sen.
Mo mobilin varsa mobil mobil yok mu?
Yok mobili varsa şimdi abi götünü imayana geç.
Mobil de gel.
Şimdi sen bayağı emülatörü attı, ima ettin Nisa'ya. Burada ultimatom verdin yani.
Tamam. Hayır. Tamam seni arkadaş olarak ekleyeyim. Emre şey şeyle gel. Mobil olarak gel.
Abi benim tabletimin şarjı bitti abi. Şarjı bitti. Şarjı bitti.
Bana da zor oluyor emülatörle oynamak.
Tamam o zaman birazcık sohbet edelim. Ben bir Barzo'ya bir şey sormak istiyorum. Kaan Barzo'su. İngilizce biliyor mu amına?
La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim ya.
Ya yok yok. Hayır hayır İngilizce biliyor mu bilmiyor mu onu söyle yani.
Oğlum benle muhatap olma.
Ya yok niye olmayayım ya, biz takım arkadaşıyız ya. Sen İngilizcen var mı yok mu bana bunu söyle ya.
Oğlum lan oğlum sen takım arkadaş değilsin, bildiğin düşmansın lan sen.
Tamam. Tamam hello.
Senin yüzünden alamıyorum Kasketsiz.
Tamam o zaman sana hello Kaan diyorum. Hello Kaan diyorum.
Güzel güzel cevap verdi Baron.
Hadi bakalım ne bok yiyeceksin. Ne dedi Baron? Baron değil Barzo.
Çok iyi cevap verdi.
Ne dedi?
Sen takım arkadaşı değilsin ki düşmansın amına koyayım.
Sen takım arkadaşı değilsin. Önüne gelen kıza yavşayan bir piçin tekisin yani. Kanın bozuk senin, anladın mı? Gene söylüyorum, kanın bozuk.
Tamam da kan tahlili yaptırayım o zaman kanın bozuksa.
Senin anan bacın yok. Yok. Senin anan bacın yok mu?
Yok.
Abi bu kan değil bence.
Kan tahlili yaptırayım o zaman kanın madem bozuk.
Bu zaten
Bak senin anan bacın yok mu? Anan bacın varsa ben de onlara yavşayım. Ne dersin? Aşkım canım tatlım diyerekten. Nasıl olur?
E var.
Hoşuna gider mi?
Çok güzel olur. Bulur, bulur, bulursan hadi.
Bak işte kanın bozuk işte buradan belli.
Hanım bozuksa abi o zaman bir tedavi yöntemi de öner amına koyayım. İlaçlarımı alayım, kullanayım. Kanımdaki bozukluk geçsin.
Tedavi yöntemin ne biliyor musun? Seni böyle bir hücreye atacaksın. Seni böyle beyzbol sopasıyla ağzını yüzünü patlatacağım böyle. Dirseklerinden ters çevireceğim vura vura.
Islatıp mı ama? Islatıp mı?
Polis abi ne, polis abi ne yapmamız lazım?
Yok. Ne yap?
Öneri bu.
Duvara bağlayacaksın seni. Kafandan böyle şıp şıp su damlayacak.
Az bir şey ıslatıp dövülür ya bu sonuçta.
Böyle vücudun çürüyecek.
Direkt
Yok yok. Sana Çin işkencesi uygulayacaksın. Böyle yavaş yavaş öleceksin, çürüyeceksin orada.
ya tam bir barzosun amına koyayım.
Yemek yok, su yok.
Bari elektrikli sandalye falan oturt ya. Bu nasıl bir çağ dışılık barzoluk amına koyayım ya. Çin işkencesi diyor ya. Kaç senede geride kalmışsın.
İstersen. Aynen.
Yeni nesil işkence uygulasana barzo herif. İnternet faturamı ödeme mesela. Ne bileyim yani. Tabletimi elimden al. İnternet yasağı koy. Çin işkencesi duvara bağlayacakmış.
Aynen. Çocuksun ya amına koyayım.
Çocuğum tabii amına koyayım. yirmi yedi yaşındayım ya.
Berk,
Aynen. Bak bir çocuksun da neyse.
Efe- efendim baby.
sen İngiltere'de yaşıyor dedin. Kim yaşıyor?
İngiltere'de amcamlar yaşıyor. Ee, baby. İstiyorsan İngiltere'ye seni bir gezdirmeye götürebilirim İng- İng- İngiltere. Ama tek tek kuruş.
Nisa sen yayında mısın?
Nisa yayıncı mı? Nisa abla yayıncı mısın sen? Abla dedim aşkım sen yayıncı mısın Nisa?
Evet.
Hangi kanal? Televizyonu açayım.
Söylemiyorum burada.
Niye burada söylersen ne oluyor ki yani üç kişiyiz. Hayır yani neyin tribi yani C N B C mi yani ne yani anladın mı? Çay T V mi yani ne, ne neyden utanıyorsun onu anlayamadım.
Samanyolu amına koyayım. Tövbe yarabbim.
Bak Barzo yine Barzo şakasını yaptı bak görüyor musun? Ulan bari C N N Türk falan de ya.
Oğlum kız yayıncıyım diyor.
Fatma,
Demek ki ya adam Twitch'te ya da YouTube'da yapıyor. Anladın mı? Bu televizyonda yapacak hali yok ki.
Bir kere hanımefendilere adam denilmez. Aslen T V mi kız yoksa kanalın adı?
Aynen.
Yaban T V mi?
Yarın yarın Flash T V'de saat yedide.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Hayatım İngiltere'ye sen benimle gelir misin gelmez misin? Bunu söyle. Ben ona göre hemen organizasyonu yaptırayım. Bizim orada çünkü köklü de bir ailenin bir kısmı orada. Kuzenler falan. Hepsi orada.
Niye geleyim İngiltere'ye ben?
Niye el öpmeye? Amcamın elini öpmeye.
Niye senin baban yok mu?
Ya var da bu amcam babam, amcam büyük, babamdan daha büyük. O ailemizin dedem öldükten sonra amcam asıl yani ailenin en büyüğü olduğu için babamın da saygısı sonsuz olduğu için önce amcamla tanıştırmak gerekiyor.
Senin soyadın ne?
Charles.
Pars mı?
Charles. Barzolar Charles diye okuyor. Ben ailede üçüncü Charles'ım bu arada. Kuzene de Charles koydular. O ikinci Charles oldu. Benden daha büyük. Üçüncüsü benim. Sen hangi kanalda yayın yapıyorsun?
Söylemiyorum dedim.
E söyle ben de para atayım ya. Madem bir şekilde destek olalım. Böyle güzel bir iş yapıyorsun. Hani bende de bir tık biraz dolar falan var. Hem onları göndereyim sana. Sen de dursun.
Benim zaten destekçim çok var. Teşekkür ederim.
Bir tane daha destekçin oluversin. Ne olacak? Bir kalem bir kalemde on bin, yirmi bin lira atalım ya olmadı. Atayım yani. Sen istemen bak
Hayır, gerektiği gerektiğinden fazla gerektiğinden fazla kazanıyorum zaten.
Aynen. Bak Namık Kemal Koçlu geliyor sana.
gerektiği ne kadar ve sen ne kadar kazanıyorsun?
Gerektiği az ama ben e, iyi kazanıyorum.
Mesela kaç <clears throat> kaç yeni Türk lirası kazanıyorsun?
Söyleyemem.
Bunu da söyle. TikTokçusun sen, ben çözdüm ya seni. TikTok'tasın.
TikTok değil.
Bigo Live'dır o zaman. Bildim. Bigo Live'dasın.
Hadi başlıyor muyuz?
Dur dur başlayalım da ben sana bir tane Jeep mip göndermeyeyim mi ya oradan Mercedes göndereyim. Bu Barzo ne anlar ya? Aman bu Barzo'yu taktın iyice sen daha.
Barzo değil ismi. İsmini söyledi çocuk.
Berk sana bir şey diyeyim mi? Size de ayıp olacak ama senin konuştukların affedersin sağ kulağımdan giriyor sol kulağımdan çıkıyor.
Söyle abi. Evet abi. Hak ettim ama.
Yani hani derler ya altı Kasımpaşa diye.
Evet.
Öyle yani. Umursamıyorum seni. Adam olanla muhatap olduğum için burada.
O zaman sen tüt suratına tüküreyim o zaman senin.
Mesela Ali abiyle muhatap oluyorum.
Buna ne yapacaksın?
Çok yönde.
Puh, suratına tüküreyim senin o zaman.
Havlama sesi geliyor sadece oradan.
Au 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 au.
Aynen bak çok iyisin.
Nasıl avlıyorum?
Gel bizim evde bekçi olarak köpekliğe başla ne dersin? Günlük maman da veririm.
Çok güzel fikir. Harbi mi diyorsun? Kemikle atar mısın önüme?
Aynen. Aynen. Aynen.
Ben kabul ediyorum. Ama sen bu sefer nerede yatacaksın?
Aynen bahçede.
Seni kulübene alırsam, seni kulübene ben oturursam sen nerede yatacaksın?
Ama geceleri
Yok Barzo'cum bu olmaz. Bu olmaz Barzo.
ben zaten villada yaşıyorum. Seni diyorum ya bahçeme alacağım diye.
Harbi mi diyorsun lan Barzo? Para var mı
Orada
Yalnız var ya Bar...
sende?
yatacaksın sen.
Bir dakika bir dakika Barzo sende de mi para var? Ananı sikeyim, lobiye bakar mısın? Herkes para manyak, para manyağı. Bende de inanılmaz para var. Barzo sende ne kadar? Nerede şimdi anlat ben senin.
Para var da bak sende para var da adam değilsin.
Para var da kültür yok. Ya
Aynen benim kültürüm yok.
Nereye Ali?
Ali abi nereye gidiyorsun? İki dakika dur muhabbet ediyoruz ya. kırk dört kırk merkez amına koyayım. Bir dakika hala. kırk dört kırk merkez. kırk dört kırk merkez.
<laughs> İyi, İş var arkadaşlar.
Aracınızı bulunduğu yerden kaldırınız.
Size iyi oyunlar.
Ali abi nereye abi?
Üzere iyi sohbetler.
Ali abi beklerim seni gelmek istesen
Çıkmam lazım.
Abi sen de mesai eritiyorsun ha burada.
beklerim. Sen Mersin'de mi oturuyorsun abi?
Yemin ediyorum mesai eritiyorsun. Abi sakın bu Barzo'yu arkadaş olarak ekleme. Bu vallahi yapıştı mı tam yapışır. Bunun öyle bir vibe aldım ben.
Hadi hadi yak.
Ali abi.
Ali nereye gidiyor?
Hadi iyi git. İş var.
Ali donator mı senin kız yoksa?
Tamam.
Ali abi gitmeden bir soru sorayım bari.
Bay bay.
Bana sor ya aslan partisi. Barzo.
Oğlum adım Kaan.
Kaan'cım yaş kaç? Bak Allah'ın adını verdim ya. Bir yaşını söyle ya. Söylesene.
Sen bana sadece Kaan de yeter. Tamam mı gözü?
Ya, ya bir şey söyleyeceğim.
Canımın içi.
Sen Trabzonlusun ya.
Söyle.
Aa, hemşeri çıkacağız ha şimdi sen.
Ben Trabzon'da değilim. Ben Samsun'dayım. Allah Allah korusun ben seni hemşeri çıkmayayım.
Tamam ben Trabzonlu değildim ki zaten. Hemşeri çıkacağız dedim. Ben de Samsunluydum gerizekalı. Bafralıyım ben ha.
İnşallah çıkmaz.
Samsun'dan sarı saçlı mavi gözlü nerede?
Evet. Kız sen dur tamam dur. Donate açacağız sana dur. Barzo sen Samsun'un Bafra mısın? Ben Bafra. Sen?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Merhaba arkadaşım, nasılsınız?
Allah
Arkadaşım odada bir tane
Aha
şükür kardeşim sen
hanımefendi var, bir
geldi.
nasılsın?
tane Barzo var. Ona göre konuş.
Evet, ben doğru kardeşim, ben olduğu gibi konuşuyorum. Öyle doğru konuşmadığım için eğri konuşamıyorum.
Ha iki tane Barzo oldu. Tamam iki yazdım.
Olduğu gibi
İki Barzo oldu.
Kanki, kanki radar.
konuşuyor.
Ben efendim dostum.
Sen bu Berk'in dediklerini umruna takma. Kaç saattir boş boş konuşuyoruz. İşte ben de alıştım yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey olmuyor.
Ha,
Radar.
Ancak konuşup duruyor tamam mı? Böyle bak kö havlama sesini duyuyor musun onun?
Au, au.
bir imzalıyorum ben.
Au, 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 au.
Bak.
Bir imza alıyorum onu bir imza.
Radar bir şey soracağım sana. Sen barzo musun değil misin? Bana tek kelime cevap ver.
İki tane soru. Kardeşim ben barzo marzo anlamam. Ben abi adamcı bir adam.
Yok yok. Bir şey...
Helal olsun hatta.
Helal be.
O zaman what time is it ne demek what time is it?
Helal olsun la sana.
Yani biz Türkçe zor konuşuyoruz ama sonra bize İngilizce.
Berk ben de sana get the fuck up diyorum amına koyayım. Siktir git diyorum.
Ne diyorsun? Get the fuck up mı diyorsun?
Aynen. Siktir git.
Ben de sana ben fuck değilim diyorum.
Berk sende biraz geylik var mı?
Var var.
Ya saçmalama ya.
Ne var? Yumuşak amına.
Saçmalama gözünü seveyim. Otur sus. Bir daha bana öyle şeyler söyleme. Evinin kadını olacaksın. Çocukların anası olacaksın. Hani benim çorbam? Hani benim yemeğim? Hani nerede? Evi biraz süpürsene. Kadın.
Ay bu ka- komple gitmiş.
Nasıl? Tarzı ben...
Beyin error.
Ben nasılım? Sert bir erkeğim. Yeri geldiği zaman sert bir erkeğim.
Hayatım
Yeri geldiği zaman minnoş bir kediyim. Yeri geldiği zaman bir yılanım, kobra gibiyim.
hayatımdaki erkek hayatımdaki erkek daha bana hizmet edecek.
Evet.
Sen kimsin?
Ne yapsın? Ayak mı yalasın yani tövbe estağfurullah.
Uf.
Sen köle mi arıyorsun kendine ya?
Evet.
Hay bak.
Tamam.
Sevgili dediğin, eş dediğin bak hem kadın adama yardım eder, hem adam kadına yardım eder.
Ha. Konuştu cahil konuştu.
Yani ev işini bak
Yüzyıllar öncesinde kalanları anlattı.
gerizekalı.
Ulan kimse kimseye yardım etmez gerizekalı.
Gerizekalı beni bir dinle.
Eve bir tane hizmetçi alırsın, o yardım eder.
Gerizekalı.
Efendim.
Yok yemeğim nerede? O zaman kıza niye öyle diyorsun? Yok yemeğim nerede? Evi süpür, mevi süpür. Sen alaydın aman. Sen alaydın aman abi. Boş boş konuşup duruyorsun.
Sen bu kız yayında diye toplumu oyna şimdi. Toplumu oyna. Barzoluğunu hiç çaktırmıyorsun şu an burada.
Ben topluma... Yo ben topluma oynamıyorum.
Ha, yok yok toplumu oynuyorsun sen.
Ben doğruları konuşuyorum.
Bu burada barzosun dedik bilmem ne dedik. Şimdi kızın da yayında olduğunu biliyorsun. Burada orada oradaki kaç izleniyorsun ya hanımefendiciğim?
Ben...
Kaç izleniyorsun aşkım su?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kanka merhaba.
beş yüz.
Ve ka- kardeşim boru mu yuttun sen de ya? Bu nasıl bir ses tonu amına koyayım?
Ya bir sen de kes sesini amına koyayım Berk ya.
Oğlum adama soruyorum, sana mı soruyorum?
İnsanın ses tonuna...
Ne alaka amına koyayım? Ses tonumuza da
altı yüz kişi izliyor.
Allah Allah.
Hocam baksana boru mu, boru mu yutmuş? Ne yutmuş bu? Baksana ses, çıkan sese baksana.
la boru yuttum amına koyayım.
Sen ne yuttun acaba?
Yuttum olacak ama.
Ha yok boru mu yuttu?
Atalay.
Ne yuttu belli değil ki.
Efendim.
Atalay. Atalay çok yakışıklı.
Nasıl ya?
Teşekkür ederim.
Atalay kanka. Evet bildiğin yakışıklı Berk senin tipine sıçı...
Atalay çok mu yakışıklı?
Atalay kardeşim.
Lan şu tipe var ya, yemin ediyorum var ya tipe var, bu tipe sıçmam bile yani öyle söyleyeyim sana.
Seni sana popülerlik atıyorum. Dedim atamıyorum.
Sıç, bokum gelse sıçmam bu tipe.
Berk tipi
İğrenç bir tip, iğrenç pislik bir tip.
Berk
Atalay kanka beni duyuyor musun sen?
Iy.
duyuyorum kanka.
Kanka bu Berk nasıl bir insan biliyor musun?
Atalay kendini yakışıklı mı zannediyorsun ha?
Bu takıma geldi. Daha doğrusu ben bundan bir iki saniye önce mi geldim? Ne yaptım?
Tamam.
Atalay sana bir şey söyleyeyim mi?
Aynen.
Bak bak bu bu bak bu Barzo var ya Barzo.
Heh. Bak ne oldu? Berk bir kapat lan çeneni. Köpek gibi çöküyorsun orada.
Kızı geldi gördü, kızı hemen aşkım canım cicim yapmaya başladı.
Aynen ben Barzo'yum.
Ben de devreye girdim.
Bir şey söyleyebilir miyim? Burada tek kız olarak Big Boss var. Ee, o şey var sana. Sen diyorsun ya tipine sıçmam diye.
Ben senin tipine bak yalan söylemem.
Hangimizin daha iyi olduğuna o karar
Ben senin tipine sıçmam açık konuşayım. Ama sıçanı bulursun ona da bir şey diyemem yani.
Big Boss karar versin bir kadın olarak.
Bir kadın olarak kadınlara obje obje kadınlar obje değildir tamam mı?
Dur dur kanka ben şimdi bir şey anlatayım.
Bayan kadınlara çiçek
Ne alaka mı? Neyin
<laughs>
diyemez.
diyor?
Çiçek babandır.
Harbiden ne alaka?
Oğlum neyin duyarını kadınlar amına koyayım?
Yeter artık.
Ne alaka?
Atalay kanka. Beni dinliyor musun kanka?
Berk bir sus ya.
Onlar bir birey birey. Tamam sustum.
Lan bir kes sesini sen de be.
Aşkım sustum.
Bunlar insandır. Erkekler insanoğlu.
Aynen öyle. Haklısın.
Ha.
Kanka ben neyse bundan bir iki saniye önce takıma geldim. Bu geldi işte bak sana bir şey diyeceğim kanka.
Ha.
Sen oyuna girdin takıma. Belki sen kes lan sesini.
Ha. Pardon.
Takıma girdin. İşte direktmen ondan sonra yok canım, aşkım, cicim, seni alacağım, edeceğim. Böyle konuşur musun yani?
Bu yalan ki bu şu an anlattığın.
Senin anam bak anam oğlum anam bacın olduğunu bilerek de sen bunu yapar mısın?
Anama karıştırma, annemi karıştırma. Annem maçta şu anda, karıştırma.
Maçta mı?
Ne maçı?
Çift mi
Ne maçı?
Ha, suku, sukulu atlamışlar.
tek mi? Tövbe yarabbim.
Bak işte sen böyle bir şerefsizsin. Ben sana ana bacı yaptım mı?
Ama tam yerine oturdu. Ağzıma üç tane laf verdin. İkisini söylemedim artık bunu söylerim. Bana
Ağzına üç
Oğlum annem
gelmiş diyorsun ki ben
tane laf verdim. Başka şeyler de verdim ağzına. Vallahi ağzından mübarek ne versem alıyorsun.
A- annem de alıyordu.
Ben sana şunu söyleyeyim Atalay. Sen kendini yakışıklı olarak görüyor musun, görmüyor musun? Bana bunun cevabını ver ya.
ben kendimi yakışıklı olarak değil de karizmatik olarak görüyorum evet.
Gözler bozuk o zaman herhalde anladığım kadarıyla.
Aynen benim gözlerim bozuk kanka.
Kaç numara gözler?
Ya Berk herkese yemin ederim bulaşacak mısın?
Ya bulaşacağım abi.
Yok yanımda olsaydı ben şu an bunu çoktan dövmüştüm zaten de. Allah'tan aynı yerdeyiz oğlum.
Ya sen beni nereye dövüyorsun ya? Amına koyayım ben sekiz kilo dumbbell kaldırıyorum her gün amım. Sen nereye dövüyorsun beni ya?
sekiz kilo dumbbell mı kaldırıyorsun? Oğlum ben dokuz senedir spor yapıyorum. Gel otuz kiloluk dumbbell'ları kaldır bakayım.
Yok ya.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Ama dört çarpı otuz yapıyorum.
Berk ikisi, ikisi de senin haşatını çıkartır. Bu bir.
Ner neden aşkım öyle dedin?
Berk, sana bir şey sö- Berk sana bir şey söyleyeyim mi?
Sahibem,
Doğrular abi.
Bak bir dakika bir dakika bir saniye.
sahibem neden öyle dedin?
Berk ikinciyi vurursam sana orospu çocuğuyum bak ikinciyi vurursam.
Söyle. E ne değişti?
Al benden de o kadar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tekte Allah'ına kavuştururum seni.
Ne değişti? İkinciyi vurursam dedin, orospu çocuğuyum dedin.
Of be erkeğe bak.
İkinciyi vurmayız diyoruz yani. Tekte zaten seni alırız.
E vurmasa ne değişiyor yani?
Yani nasıl diyeyim bağırsakların götünden çıkar.
Onu anlayamıyorum yani.
Senin gibi bir pişten kurtuluruz işte.
Oğlum burada bir şey söyleyeyim. Burada mikrofon delikanlılığı...
Ülke senin gibi bir pişten kurtulur.
Bir dakika bir dakika. Mikrofon...
Yemin ediyorum var ya Berk bir şey söyleyebilir miyim?
Berk.
Atalay bir dakika Atalay. Burada mikrofon delikanlılığı olarak geçiyor bu yeni
Bak beni bir dinle. Beni
Atalay kanka bir saniye dur dur.
dönemde. Bu cahiller bilmez.
kanka pardon lütfen
Mikrofon kaşarlı mı
Klavye
bir şey söylesene.
yapıyor?
delikanlılığı değil. Bu mikrofon delikanlılığı. Burada mikrofon delikanlılığı yapacağınıza bana adres verin.
Tamam.
E ben geleyim o zaman. Adres verin bana, ben bir geleyim bakalım orada kim kime ne yapabiliyor.
Biri. Gel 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 beklerim.
Hangi bölgedesin? Bölge ver bana ya.
Samsun Samsun Belediye Evleri.
Bak cahil pislik
Şey değil
Tamam mı?
gerizekalı. Cahil gerizekalı pislik.
Osmanlı Cumhuriyeti'ndeyim amına koyayım.
Bölge ver diyorum. Karadeniz bölgesi diyeceksin. Bir kere daha bölgeni bilmiyorsun.
Karadeniz bölgesi.
He.
Amına koyduğumun zarzala. Beni bir dinle.
Tamam, Karadeniz'in bitki örtüsü.
Ağzına bir çakarım seni. Çay bulanık sıçar.
Lan sıç bir tane şimdi indirip seni kafana. Karadeniz'in bitki örtüsü ne lan it?
Annen amına.
Ha bunu bilmiyor.
Aynen.
Karadeniz'de amına koyayım Karadeniz'de.
Annen iyi biliyor.
Karadeniz'de bir şey söyleyeceğim. Ağaçlar, paralel, dağlar kime paralel? Bana bunu bir söyle.
Annene paralel.
Annen amına koyayım.
He, anana paralel tabii. An ananı o yüzden paralel.
Berk bir dakika bir şey söyleyebilir miyim? Söz hakkı istiyorum. Berk kırk tane orospu bir araya gelse senin gibi bir piç doğuramaz amına koyayım.
He. Atalay sen bu hazır bunları nereden, hangi Google
Oha.
Ben diyecektim.
Google'dan bir yandan Google mu açık Atalay senle?
Ha, bir anda Google açık. Google amına kodumun T D K düşmanı amına. Google ne lan?
Google.
Atalay Allah razı olsun, çok keyiflendim şu an. Bu piçi böyle izliyoruz ya.
Atalay bir şey söyleyeyim mi sana? Atalay.
Google ne oğlum? Dur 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 Google ne? Çıkarayım da rahat konuşalım. Google ne?
Çıkar çıkar.
Google.
Zaten yorulmuştun üstünde oturmaktan.
Google Google.
Çıkart da bir sen de rahatla amına koyayım ya.
Doğru dur. Maç, maçı ara verdik.
Annenden çıkmadı ki bize girsin amına koyayım.
Annemle maçı ara verdik.
Oho.
Dur biraz dinle.
Anneciliğe dönüyor amına koyayım. Gerizekalı Google T D K ile ne alakası? Google Türkçe bir kelime mi? Gerizekalı pislik piç kurusu aptal orospu çocuğu.
Gerizekalı Google Google diye mi okudun amına koyayım?
Amcandan mı çıkmadı neydi? <laughs>
Google ne?
Google nasıl okunuyor amcık?
İngiltere'deki amcan.
Sanki bana İngiltere kraliyet ailesi ya. A ama bak ya.
Tavuk mu çağırıyorsun amına koyayım? Google ne amına koyayım?
Hayatında kaç defa Google gördün amcık seni. Ancak sen porno sitesi izlemek için gidersin internet kafede en arka masaya oturursun. Orospu gibi orada oturursun amına koyayım.
Bak kendi yaptıklarını anlatıyor Kaşar.
Yo masa dörde bir tane tost dersin amına koyayım.
Bak bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Tostun gelir ondan sonra dersin ki benim makineyi takip
Hayatım
Masa dörtte olmuyor oğlum onlar.
etmeyin.
Masa on ikide oluyor. Babam,
Of canım
Salak V I
amcan
tost
P masa dört.
İngiltere.
çekti.
V I P bölümü masa dörtte oluyor. Cahil pislik.
benim de Big Boss.
Geri zekalı.
Arka oturursun yanına da kimse oturmasın dersin. Yanındaki masalarda sen açtırırsın amına koyayım kendine.
Atalay.
Rahat rahat köşede porno izlemek için.
Atalay canım bir toz.
Berk git bana tost yaptır.
Sen be...
Atalay canım toz çekti.
Yaptırayım hayatım.
Berk'in annesi ölmüş. Bitti evde. Yok.
Hayda.
E kendi ananı koy arasına o zaman.
Maçta maçta.
Ekmeğin arasına. Kendi anneni kor, koy.
Yok. Senin annen daha güzel.
Es niye eski kaşarla da güzel tost oluyor?
Yok tat, tatlı sevmiyorum.
Ananı çekeyim.
Kaşar seviyorum.
Lafın güzelliğine bakar mısın ya arkadaşlar?
Ne?
Lafın güzelliğine bakar mısınız? Seni yayında izleyenlere buradan selam gönderiyorum hayatım. Bu iki tane itle nasıl bunları eğittim adlı videoyu da YouTube'a yükle. Ben izlemek istiyorum çünkü kendimi.
Berk.
Berk.
Bak bak.
Berk.
Gel oğlum gel.
Bir dakika bir dakika.
Dino Dino.
Berk. Oğlum kapat lan mikrofonu. Ağzın kokuyor amına koyayım. Kapat lan.
Oğlum senin cebinde kaç para var ki sen benim ağzım kokuyor diyorsun ha? Ne kadar nakit cebine? Fakir piç.
Oğlum cebimdeki para, cebimdeki para var ya.
Babandan alıyorsun amına koyayım ayda yüz lira para alıyorsun. Gelmişsin burada artistlik yapıyorsun kızın önünde diye.
Oğlum sen am- İngiltere'de oturan
Onda da saçını amına koyayım.
Dur dur.
amcanın neyinin havasını
Dur dur.
Saçını amına yaparım lan
yapıyordun lan o zaman kaşar.
Ayda ayda
yarrak. Neye yaparımsın yapacağım? Amcam İngiltere'de oturuyor.
O zaman o adam da yapar. Göt.
He. yüz lira babasından amına koyayım aylık para alıyor.
ayda
Onunla da gidiyor jöle bile alamıyor amına. Gitmiş limon sıkmış saçlarına gelmiş burada
Aynen.
onunla da gidiyorum.
artistlik yapıyor gerizekalı pislik.
Annen de benden aldığı paralarla sana aşık veriyordu amına koyayım.
Onunla da gidiyorum. Annenin komodinin üstüne bırakıyorum. Ay, babamdan bir aylık aldığım yüz lirayla da annenin komodinin üstüne koyuyordum belki.
Yok kanka. Bunun annesi benden aldığı paralarla buna aşık veriyordu ama.
E oğlum bir şey söyleyeceğim. Babandan istemesen annenden istesen annende güzel para var.
Ne söyle.
Ben onu her ay beş bin beş bin yedi yirmi dört kapatıyorum.
Oğlum bizim laflarımızı niye çalıyorsun lan kaşar?
Ay! Bizim laflarımızı niye çalıyorsun?
Kendini üretsene amına koyayım.
Yarram sen benim lafımı çalıyorsun. Ama buna kızmıyorum. Niye?
Adet suyuna ekmek banarım ha şimdi.
Benim genimi taşıyorsun sen. Benim benim.
Annenin.
Babam benim senin çünkü.
Sen kim? Oğlum sen baba olsan ben seni babalıktan silerim lan. Senin götüne beyzbol sopası sokarım evde uyurken.
Ya sen silersin de işte. Annen silemedi işte. Israr etti bende. Zaten sen tek başımıza yapmadık. Bir ekip çalışmasısın bu arada sen. Yoksa bu kadar profesyonel, güzel birisi.
Size bir şey soracağım.
Söyle hayatım sen aşkım söyle.
Sorabilirsin.
Sana bir süt getireyim mi?
Senin hayat...
Süt getireyim. Cici bebe yapayım mı sana aşkım? Cici bebe yapayım mı sana bir tane cici bebe?
Benimle neden benimle neden dalga geçiyorsunuz?
Senle dalga geçenlere ben fuck you demek istiyorum seninle dalga geçenlere.
Kim dalga geçiyor?
Bir şey diyeceğim, ben takıma geldiğimden beri seninle dalga geçtim veya başka bir şey dedim. Dostane bir şekilde oyunumuzu oynadık.
Babacım sen neyin peşinde? Kendini niye bu kadar pazarlama peşindesin ya?
Haksız mıyım? Muhabbet ettik. Kes lan sesini sen.
Tamam sustum.
Annene pazarlayacağım birazdan. Gavat.
Senin kendi anneni pazarladığın gibi pazarlayacaksan olabilir. Çünkü sektörde bir numaraya oturdu orospu.
Yok.
Oğlum bir susun lan. Bir susun tam kız bir şey söyledi.
Pardon özür dilerim. Tamam devam edin.
Ne oldu? İsmin neydi senin bu arada Big Boss?
İsmimi vermiyorum.
İsmimi vermiyorum.
İsmini vermiyorsun.
Hiçbir şey anlatmıyor. Bu kız da burada amına koyayım buraya gelmiş.
Yayıncı olduğu için kanka.
Onu vermiyor, bunu vermiyor. Ne veriyorsun ablacığım yani? Sen de vereceksen ver, vermeyeceksen verme. Burada insanlar bu üç tane burada kurdu kapıştırıyorsun ya. Üç tane burada bir, bir şey için. Onu vermiyorum, bunu vermiyorum.
Oğlum biz buraya kız için gelmedik. Biz buraya muhabbet için geldik. Yanlış mıyım Atalay?
Niye kapıştırayım abi?
Doğru.
Kendin kapışıyorsun. Bende sıkıntı yok.
Aynen.
Hayır hayır bir dakika bir dakika.
Kendisi bir şey...
Yok yok sen burada ne veriyorsun ya onu anlayamadım.
Bir dakika az önce Berk yanlış bir şey söyledi.
İsim vermiyorsun. Fotoğrafını koymuşsun ama.
Berk yanlış bir şey söyledi az önce.
Yayıncıyım diyorsun. Bir olayva evet diyorsun. Yani bulamayacağım mı zannediyorsun?
E siktir git bul o zaman. Niye bizi şey yapıyorsun amına başımızı artıyor burada.
Harbiden amına koyayım siktir git bul, bulunca bize de haber ver bari de.
Atalay sen bir dakika bir dakika Atalay sen ne iş yapıyorsun?
Ben torbacıyım.
Kanka neredesin ya? Bir haberleşelim seninle. Hani yokmuş.
Bak Barzo bak Barzo nasıl kendini belli etti.
Oğlum ver bir telefonu ya.
Bak Barzo'yu görüyor musun nasıl?
Burada.
Baba ayıp, ayıp ediyorsun kardeşim.
Ablacığım bunlar böyle konuşuyor ya senin canlı yayını banlatır abi orospu çocuklar.
Sen kes lan.
Ben sana söyleyeyim ona göre konuşsunlar.
Oğlum burada bir tane orospu çocuğu varsa o da sen Berk.
Annem anlatır bak. Sen orospu çocuğu olduğu için bağlanmış.
Burada bir tane orospu çocuğu var o da sensin amına koyayım.
Atalay üç T L göndermiş. Annemin yeni videosu yayında abla izleyebilir misin demiş. Açsana linki Big Boss. <laughs> Kanka mı oldunuz lan itler?
Ya Baron.
Ayıp ediyorsun. Bak şimdi sana.
Daha dün burada piç kurusuydunuz.
Dur dur.
Burada kanka mı oldunuz ha? Şerefsizler, itler.
Ben oyuna hoş geldin kanka. Adam geldi benimle adam gibi muhabbet etti. Ben de ona adam gibi davrandım. Sen de geldin de benimle adam gibi konuşsaydın senin kankanı sikerim.
Kanka sen bir şey söyle mi? Sen nasıl bir yavşaksın biliyor musun kanka? Bak.
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun aşkım?
Nereye ya?
Aşk ya sikeceğim bak ha.
Sen de mi? Bebeğim.
Kaçırdınız işte çocuğu.
Dur dur geliyor geliyor benim arkadaşım.
Salak mısın? Ben ondan daha yakışıklıyım ya.
Dur dur.
Of ya gitti gül gibi çocuk.
Lan sen salak mısın?
Dur gelir o.
Nasıl gül gibi çocuk? Ben daha yakışıklıyım diyorum. Ben aynı zamanda müzisyenim. Sana bir şarkı söyleyeyim aklın başından gider. Benimle evlenip kaçarsın İngiltere'ye.
Big Boss sana bir şey diyeceğim.
De.
İstersen ben Atalay'la eşleşeyim seni takıma alayım. Ondan sonra sana devredeyim takımı.
Biz piç miyiz? Amına kodum var onu. Biz ne yapacağız?
Sen pissin zaten. Sen siktir git götünle oyna.
Yo beni beni buradan attırma projesi bu resmen. Oğlum şunu itiraf edin. Artık bu lobi bensiz makara dönmez burada. O yüzden ben de olacağım.
Dönmesin zaten. Biz adam gibi muhabbet arıyoruz burada.
Ya neyin adam gibi muhabbetin arıyorsun amına koyayım ya. Burası Mirç mi? Yarak.
Al işte isteğimi kabul etmiyor.
E, e bana bana istek atmadın hayatım.
Benimkini kabul etti ya. Gelir o birazdan. Yazdım ben ona.
Bana gelmedi isteğin. Ya sen gerçekten o çocuğu beğendin mi? O tipsiz suratına sıçmayacağım çocuğu beğendin mi sen ya? Sıçmık suratlıyı.
Bir şey diyeceğim. Sen kendin çok mu iyisin yani? Kendini dev aynasından mı görüyorsun sen?
Baba ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yanlış.
Çocuk senden yakışıklı belki.
Bok yakışıklı.
Şey, Big Boss diyor ki gelsin diyor takıma diyor. Bekliyorum diyor. İlk başta sen de eşleşeyim diyor. Ondan sonra alırım onu takıma diyor.
E beni ne yapacağız? Beni beni de bir yere yerleştirelim abi.
Hadi gel. Sen siktir git hadi.
Oğlum ben yedi yüz altmış birinci oldum Y K S'de amına. Salak salak konuşmayın ya. Nasıl beni yerleştirme? Beni de yerleştirmeniz lazım. Benden yakışıklı olamayabilir mi ya? Şu tipim güzelliğine bir bakar mısın ya?
Ananızı sikim gitmişler. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.